Bak kardeşim, evlilik zora girdi zaten. Hep bu millet birilerinin peşine mi koşacak ya? Ben anlamadım ki şimdi. Bak, kız istiyorsun, bir sürü şatafat, meşaleler, bilmem konvoylar, hazırlıklar, cartlar, curtlar. Onu bir şeye soktular artık. Bir kalıba soktular. Kızı istedik. Onlar da bize verdi. Söz keselim. Aynı yine şatafatlar, çatapatlar bir şeyler. Sonra nişan yapalım. Hadi bakayım bir daha şatafatlar, çatapatlar. Ondan sonra kına yapalım. Dördüncü merhale kınayı yaptık. Yine aynı şatafatlar, çatapatlar. Beşinci en önemlisi Lordlar kamerasından Makmazel bilmem ne ile Mr. bilmem şu evleniyor yani. 40 gün 40 gece düğün yapılması lazım. Beşinci merhale düğün. Yine şatafatlar, çatapatlar. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Cinsiyet partisi. Bunların çocuğu olacak. Kız mı erkek mi? Bakalım balonu patlatınca pembe mi yoksa mavi mi? Hadi bakayım bir daha şatafat patapat. Yok cinsiyet partisi. Yok baby shower. Ondan sonra bir de çocuğu olacak. Allah'ım, çocuk kınası, çocuk takısı. Sonra o çocuk bir yaşına değecek. İlk doğum günü. Hadi bir şeyler takalım. O da bitmiyor. Eğer çocuk erkekse çok önemli bir şey var şimdi. Durun. Gelin anası, gelin babası oluyorum. Gelinlik giyiyoruz. Papyon takıyoruz. Hadi bakayım ne var? Ne var? Sünnet yapacağız. Ya mevlüt ya düğün. Bidat üstüne bidat. Saçmalık üstüne saçmalık. İşimiz gücümüz yok. Bunun var ya peşinden koşuyoruz. Bundan kurtulamadık. Everdik bu sefer çocuğu. Hadi takı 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 takı. Ben ona taktım, o bana taksın. Tak takalım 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 tak tak takalım tak takalım. Bıktık. Artık bunlardan bıktık yani. İşte boş beleşlik böyle oluyor. İnsan nefsini hayır ile meşgul etmezse nefis onu şerlerle meşgul edebilir. Şeytan onu şerlerle meşgul edebilir. Bu da bunlarla meşgul olacak. Dünya oyuncaklarıyla oynayacak. Bunlara yaşı kaç olursa olsun 40, 50, 60 dünya bebeleri.